Ben izledim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün akşam rutinim videosu çekiyoruz. Yani benim akşam ne yaptığımı, neler yaptığımı çekeceğiz, çekeceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni şarkım yayınlandı. İstemiyorum Seni şarkımda şu an yayında arkadaşlar. Gidip onu da izlemeyi ve like atıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. O, o, o şarkı mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. İşte akşam rutinim daha yeni başladım diyor. İşte arkadaşlar ben şu an böyle işte bir şeyler izliyorum. TikTok arkadaşlar. TikTok'tan böyle şeyler izliyorum. Yani siz de birazcık bunları izleyelim. Sonra akşam neler yapıyorum, onları şey, yapalım, şey yaparız. Burada da Mehmet var arkadaşlar.
Selam. Ben de Netflix'te takılıyorum işte.
Evet arkadaşlar, Mehmet de Netflix'te işte bir şeyler izliyor.
Annem.
Evet arkadaşlar.
Ben de te- arkadaşlar ben de telefonda Netflix Squid Game izliyorum işte.
Durdurdum. Evet.
Netflix'te takılıyorum.
Arkadaşlar bak durdurdum arkadaşlar. Ramos çıktı. Sergio Ramos. Bu sen o Messi çıktı. Ser yine de Ramos. Aa. Maguire. Maguire. Aha. İsrail bayrağı.
Hatırlarsın sözlerimi.
Galatasaray mı? Trabzonspor mu? E, Mehmet Galatasaray mı daha iyi, Trabzonspor mu?
Ha?
Galatasaray mı daha iyi, Trabzonspor mu?
Galata.
Tamam arkadaşlar.
Cici Kurt teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar burada sizce kaç parmak vardır?
Allah razı olsun.
Sizce kaç parmak vardır? Cevabı bulan sürpriz hediye varmış. yirmi gündür bilen çıkmamış resimde.
Parmak.
Hı.
Bakayım.
Bak şöyle bir şey.
Dur videoyu durdurayım.
Bu kim?
Bak şöyle bir şey ya.
Bu kim? Okuyamadım ismini.
Hmm.
Şöyle telefona bak.
Umut teşekkür ediyorum. Bu kalp atan kimdi ya?
Böyle bir şey.
Çok sallama.
Okumamız lazım.
Evet.
Dur.
İsmini hemen söylememiz lazım ki şey olmaz.
Çok zor ha. Dur bir dakika.
Dur bir dakika.
Şeyleri de sayacağım.
Angel.
Buradaki büyük parmakları da sayacağım.
Vallahi ismini okuyamadım ya.
Şöyle yapalım.
Kalp için teşekkür ediyorum. Ekrana sabitledim seni ama ismini okuyamadım.
Arkadaşlar sizce burada kaç parmak vardır? Gidip bakın şöyle Acıların Çocuğu diye bir tane kanal var TikTok'ta.
Evet, ekrana sabitledim arkadaşlar.
Oraya gidip bakabilirsiniz.
İsmini okuyamadım ama. Kalp atan arkadaşı. Kalp atan şu görevi tamamlayamayız mı ya?
Buldun mu?
İmkanı yok mu acaba?
Son onar onar sayıyorum.
Eğer şayet imkanın varsa.
Bir el, bir, bir elde beş parmak var ya.
Evet, yeni gelenler hoş geldiniz.
Beş, on, on
Ama şu
Resimdeki
beş,
küçükleri de sayacağım. Bak şu
toplam parmak
biliyorum.
uçlarındaki.
sayısını soruyoruz arkadaşlar.
Beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, kırk beş,
Bu resimdeki toplam parmak sayısını soruyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Arkadaşlar.
Ben zaten imkanım varsa diyorum.
Arkadaşlar bunu bunu bilebilenler e, bravo diyoruz arkadaşlar.
Bak imkanım varsa demişim. Karamsal şair, teşekkür ediyorum.
Bunu bilebilirsiniz artık yani ne
Evet Reşit, teşekkür ederim.
Aa dur.
diyelim.
Arkadaşlar resimdeki toplam
Bayağı zor bir şey çünkü.
Şurada parmağı silmiş bak.
parmak sayısını soruyoruz. Bu resimdeki toplam parmak sayısı.
Hani aa!
Do üç parmak var şurada.
Bakın arkadaşlar şurada adam gizli bir şey yapmış. Şöyle durun. Arkadaşlar bir dakika. Kamera odaklı.
Komando abim hoş geldin abim.
Ha bakın arkadaşlar.
Nasılsın abim? Allah razı olsun.
Şu kısımda üç parmak var.
Sağ ol abim.
Aynen dur.
Komando abim.
Beş, on, on beş.
Nasılsın, iyi misin abim? Evet.
Aa, ilk baştaki parmakta e, bir dört tane.
Dilek, teşekkür ediyorum Dilek. Allah razı olsun. Kalp atan ismini okuyamıyorum vallahi ya.
Bakın arkadaşlar dört tane.
Aynen.
Teşekkür. Dilek varsa yukarıdaki görevden gel, ekrana sabitleyeyim Dilek.
Parmakları silmiş bak şakal.
Evet arkadaşlar bunu bilmesi imkansız.
Kalp atan ismini okuyamadım vallahi.
Ben buradan hemen çıkıyorum artık.
Hakkını helal et. Ekrana sabit
Parmakları silmiş, hadi ben Netflix'ini sileyim.
ismini okuyamadım.
Tamam. A H e, Speed arkadaşlar.
Ash, look at me.
Galatasaray çıktı.
Bom.
Zaha, Wilbert Zaha. Peki Speed beğendi mi bunu? Beğenmemiş.
Ashley, look at me.
Arkadaşlar ben de uzanacağım birazcık. Speed. Oğlum halam Türk, Türk mü? Kanka buraya efekt koymuş arkadaşlar. Şöyle buraya efekt, efekt koymuş. Yorumlarına bakarsak şöyle.
Neyse, bakayım.
Boş ver. Ba e, bakalım emoji koymuşsun yazmışlar. Bakın aynen kanka Neymar Suriyeli yazmış birisi. Aynen kanka Ronaldo Arap. Üç tane de yanıt yapmışlar. Adana'nın Ronaldo geldi aklıma. Zaten zaten yazmış. Aynen kanka B Haaland'la aynı mahallede oturuyor. Patladım. Niye sen Suriye Suriye misin? Sanırım biraz yalnızsın. Üç tane daha yanıt varmış. Şu an bizde. Hayırdır sen aynı odada yaşıyorsun. Sen hayırdır aynı köşedeyiz. Neyse arkadaşlar bunlar artık yeter bu kadar.
Oley. İkinci bölüme geçti.
Arkadaşlar Squid Game'de Mehmet ikinci bölüme geçmiş.
Oley, biri bitirdi, geçtim yuppi.
Yaklaşanlar oldu. Evet, bir şey memuru ama ne memuru? Bir şey memuru ama ne memuru arkadaşlar?
Çok mutlu oldum.
Hı.
Birader sen iyi araba kullanıyormuş.
Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim.
Ama
Ne?
Bakın. Telefonda.
Wow. Bu muydu lan?
Netflix'in girişi.
Arkadaşlar ben Polat Alemdar'da şu bölümü çok seviyorum.
Birader sen iyi araba kullanıyormuş.
Netflix.
Sessiz ol.
Ama Ali'yi görecekti.
Bakın arkadaşlar durun. Bir dakika.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Bir dakika durun. Ha.
Birader sen iyi araba kullanıyormuş. Ama Ali'yi görecekti.
Nasıldı?
Nereye
Ya önüne bak, önüne baksana.
İşte aynen böyle kullanıyor. Birader sen iyi araba kullanıyormuşsun.
Böyle arkadaşlar. Seviyorum ya.
Ama
Ben bu bölümü çok seviyorum. Annemin erkeksin alma dediği kaş. Hmm.
Doğru rakam.
Çok komik değil ama. Arkadaşına at seni puanlasın. Ha bak. Bu mantıklı aslında. Mehmet. Ben, arkadaşlar ben bunu Mehmet'e yaptıracağım. Mehmet beni bak beni bu böyle şeyler var ya, mesela şut.
Ne?
Benim şutlarımı işte hızımı, pasımı, burada yazan şeyleri, şu dribbling yazıyor ya, o top sürme demek. Benim şimdi şutuma kaç puan veriyor şutuma?
Hangisi şu?
Şut bu. Şutuma kaç puan veriyor?
Bu. Şut.
Benim şutuma kaç puan veriyorsun?
Dokuz.
dokuz, sağ ol. Peki hızıma?
Hız.
Çok hızlı değilim.
Beş.
Evet. Pas. Pasta iyiyim.
Pas. İyisin işte. Sekiz veriyorum.
Dribbling yani top sürme.
Top sürme. Onda da iyisin dokuz.
Fizik. Fizikte bayağı iyiyim aga.
Fizik. Hmm, çok bilmediğim için sekiz veriyorum.
Tamam, bitiricilik.
Bitiricilik yani
Yani çalım atarken o adamı bitiriyorsun ya, o.
hmm, dokuz diyelim.
Defans.
Defans.
Stoperde.
Defansta olduğunu hiç görmedim. O yüzden beş diyor.
Kalecilik. <laughs> Kalecilik de efsane.
Kalecilik on.
Kaleciliği de on puan verdi arkadaşlar. Neden diye söyleyeceksiniz.
Şaka yaptım şaka, gül diye on bir.
Ne? <laughs> Ee, arkadaşlar neden? Çünkü e, şu ana kadar mahallenin en iyi kalecisiyim ve Altınordu'da da kaleciliğe gidiyorum.
Bu arada size yanlış söyledim. İkinci bölümde değilmişim, üçüncü bölümdeymişim.
Evet arkadaşlar, Mehmet de üçüncü bölüme geçmiş.
Bakın.
Neyse. Tamam.
Squid Game.
Okey arkadaşlar, başarılı geçti. Ar- Mehmet'in puanlaması.
Çok Squid Game'i çok göstermeyelim.
Evet.
Yaş üzeri var bir de.
Ya bazı işte kişiler izlerse.
Aynen. Bence uyumlu değil küçüklere
Aynen, YouTube sonra işte telif falan atar. O kötü olur. Baya kötü olur.
Küçüklere göre.
Değil bir de.
Evet. Benim kanalım telif yerse arkadaşlar, benim Gamer Türk diye bir tane kanalım telif yedi.
Ne yaptın ki onda?
Arkadaşlar ben o zaman çok küçüktüm. altı yaşlarında falandım, tabii şu an on bir yaşındayım. O zamanlar böyle altı yaşlarında falanım. Gidiyorum arkadaşlar salak gibi. O zaman da böyle Enes Batur var ya, onu çok seviyorum. Küçükken almışım onun şarkısını. Mal gibi kendi şarkımı açmışım. Şimdi bir şey hareketler yapıyor. Sonra da e, Enes Batur'un <laughs> şarkısı olduğu için de e, çok saçma bir şekilde telif yemiştim. O zaman ama çok yani ba- bayağı eskiden, çok önceden öyle bir olay yaşanmıştı.
Aferin.
Mükemmel bir telif yeme.
Alkışlayalım hadi.
Fakir pastası ya da
Alkışlayın. Arka, arkadaşlar fakir pastası mı yoksa brownie mi?
brownie.
Fakir pastası.
Sonuncusu seni koltuğundan fırlatacak. K F C tavuğu ya da hamburger.
K F C tavuk mu hamburger mi?
Hamburger.
Ben K F C tavuğu seçiyorum. Her yetmiş iki.
Bu zehri iç ve öl.
K F C tavuğu da seviyorum ama hamburger.
Ee, ölümcül bir zehri içmek mi yoksa paylaşıp WhatsApp'ta üçüncü kişiye içirmek mi?
Ya da paylaş art. WhatsApp üçüncü kişi.
Tabii ki de bu e, ölümcül zehri içmek, başkasının canına kıy- kıyamam, cehennemde Allah'la buluşuruz.
İçim.
Çikolatalı pasta ya da meyveli
Aynen. Ben de kıyamam.
Çikolatalı pasta mı meyveli pasta mı?
pasta.
Çikolatalı pasta.
Bence de.
Çikolata hastasıyım ben.
Baklava ya da baklavaki.
Ben de. Baklava mı? Baklava mı yoksa ne çıktı? Boşluk. Baklava mı boşluk mu?
Baklava.
Ya boşluk.
En sevdiğin meyveyi yorumlara yaz.
Çok saçma. En sevdiğim meyveyi yorumlara yazmak mı yoksa teklifi reddetme?
Ya da teklifi reddet.
Muz. En sevdiğim meyve.
Tamam. Muz yazıyoruz arkadaşlar Mehmet için.
En sevdiğim meyve muz benim.
Mehmet için yapalım. Ay muz yazmışım.
Muzun tadı iyi ya.
Kameraya bakarak yapıyorum.
En iyi meyve muz.
Ya. Durun arkadaşlar, kamerayı tuttuğum için yapamıyorum, yazamıyorum. Ha, arkadaşlar yazdık. Şu muz. Paylaşıyoruz. Şu muz diye çıktı. Aha arkadaşlar on iki dakikadır bu arada TikTok'ta uğraşıyoruz.
Bence telefonları bırakalım ya.
Evet ya, bir şeyler yapalım.
Telefonlar çok zaman harcıyor.
Evet, telefonları o yüzden bırakalım.
Gereksiz bence telefon.
Aynen.
Bir de gözümüze zarar.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar Aliço Şenal kanalı çok büyük oldu. Şöyle.
Ses şarjı takayım mı?
Ha?
Telefonu.
Olur.
Benim
Arkadaşlar bakın on üç abonelik bir dev bir kanal olduk şöyle. Bakın videolar diyelim. Siz bu videoyu e, bakın arkadaşlar, istemiyorum seni şarkım. Ta, ta, çok şey vermeyeceğim.
aynen izlersin.
Evet, izlerseniz iki like almış arkadaşlar. Bakın şu like'ları ne olur arttırın bakın. iki like nedir ya? Vallahi arkadaşlar ne olur beş kişi de izlemiş. Arkadaşlar bunu izlemesi, izlemenizi çok istiyorum. İstemiyorum seni. Arkadaşlar bu durun bir dakika.
Pardon.
Ee, pardon. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bakın bu bu Alevli Güneşler şarkısı. Bu benim birinci şarkım.
Ali.
Ha. Ya <laughs> bir şey olmaz, yaprak kıpırdıyor. Rüzgardır. Arkadaşlar bakın. Benim Alevli Güneşler şarkım bu birinci şarkım. yetmiş yedi yetmiş yedi kişi izlemiş arkadaşlar. İnanılmaz. yetmiş yedi kişi. Çok kişi izlemiş. Arkadaşlar ve bu birinci şarkım. Bu da ikinci şarkım. İkinci şarkımı da bugün paylaştım. Bu da beş kişi izlemiş. Bu da izlemiş. Bu da inşallah daha çok çoğalır. Burada da Acı Yeme Challenge'ın şampiyonu Mehmet olmuştu.
Aynen her zaman. Ben de burada da çiçeklerle ilgileniyorum. Çiçeklere bakıyorum.
Böyle bir video arkadaşlar, izlemenizi tavsiye ederiz. dört kişi izlemiş.
Ben su içip geleceğim biraz.
Tamam. Acı Yeme Challenge Part yedi final bölümü şampiyon Ninja Mehmet doksan beş. Ben kafasında böyle bir taş koydum. Canım istedi. Şampiyon oldu ya.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar.
Şampiyon acıların kralı Mehmet Mehmet. Arkadaşlar beş bölüm üst üste beni yendi. Ve arkadaşlar artık artık zaten yapacağımız bir şey kalmadı. Ee, o yüzden videoyu kapatıyoruz. Aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Daha fazla istiyorsanız.
Ben yapayım mı kapanış?
Tamam. Hadi bu sefer hoşça kalın.
Sen kapat ama videoyu.
Mutlu kalın. Bay bay.